Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte burada görmüş olduğunuz üç mutfağı haricinde de şurada görmüş olduğunuz yerdeki eşyaların hepsini size bir bir burada göstererek görsel bir şekilde anlatacağım arkadaşlar. Ee, önce hangisinden başlayayım bilmiyorum. Hangisinden başlayayım? Şundan mı, şundan mı, şundan, şun, ay şundan mı? Çok hızlı konuşuyorum arkadaşlar bu aralar. Ee, o zaman ilk bundan başlayalım. Sıraya göre gidelim o zaman. İlk bunu alalım. Önce bunu inceleyelim arkadaşlar. Şimdi bunda e, ben size bunu anlatayım. Bunlar gerçek değil arkadaşlar. Dijital değil. Bakın böyle arkası böyle plastikten yapılmış yani. Bakın arkadaşlar şöyle. Bak şuralar hatta ayrılacak gibi böyle. Sonra arkadaşlar şurada tuş tuşları var işte görsel olarak şey olarak yani süs olarak gibi düşünelim. Burası açılıyor arkadaşlar. Az önce kapattım, geri açamıyorum tek elimle böyle. Şöyle açılıyor arkadaşlar. Bunu da kapatalım. Ay. Bunu kapatalım. Arkadaşlar e, niye kırmızı diye soruyorsanız e, kırmızı olmasının sebebi arkadaşlar ben kırmızı seviyorum. Böyle pembe sanki bana kız işi yani şey bebek işiymiş gibi geliyor. Ama sakın şey anlamayın yani pembe mutfağı olanlara e, öyle şeymiş mutfağın şöyleydi böyleydi diye söylediğimde sakın yanlış anlamayın. Eee İşte <laughs> yani ne diyeceğim unuttum. Tam o zaman şundan başlayalım. Kırmızı bir de daha şey geliyor bana. Sade geliyor. Bunun özelliği şurada bir tuşumuz var. Ee, fırını açayım hatta size bir şey göstereceğim hem. Bir dakika arkadaşlar. Hemen açıyorum ve geliyorum. Arkadaşlar bunlar görsel olar, olar, e, olarak adlandırılmış. Ee, bakın arkadaşlar bunu çalıştırdığımda şu kekin içindeki küçük metal şey yanıyor. Şu fırın açılıyor. İçinde böyle görsel var. Ama aslında ben böylelerini sevmiyorum içinde görsel olanları da. Yine de güzel bir görüntü katıyor. Onlar güzel, hoşuma gidiyor. Netleş, netleş. Heh, netleşti. Arkadaşlar böyle üç tane değişik şekillerde bıçak. Neydi bunun adı? Spatula gibi bir şeydi. Neydi onun adı ya? Öyle bir şey işte. Bir de şöyle bir şeyim var. Ee, burayı kapatalım. Şöyle bir musluğum var ama gerçek çalışmıyor tabii ki. Yine de şey olarak. Buraya istediğimiz şeyleri koyabiliriz. Arkadaşlar mesela şuraya bir bardak koyabiliriz böyle. Şöyle bir bardak koyabiliriz. Şuraya bardaklarımızı tek tek dizebiliriz ya da e, yaptığım ben kendi eşyalarımı diziyorum. Daha doğrusu cips, de, cips falan diziyorum buralara. Böyle dolap da açılıyor arkadaşlar. Öyle işte. Buraya da koyabilirsiniz. Arkadaşlar bir de bu mutfağın bir özelliği var. Hemen onun özelliğini size gösterip e, yapıp geliyorum.
beş dakika. Evet arkadaşlar geldim. Ee, böyle bir özelliği var. Aslında böyle özelliği de güzel diyor arkadaşlarım. Soruyorum. Diyorum ki büyük hali mi güzel, şu uzun olan az önceki hali mi güzel diyorum, yoksa böyle hali mi güzel diyorum. Arkadaşlarım böyle diyor. Çünkü diyor ki buraya bir şeyler koyma garantin daha fazla diyor. Çünkü mutfağın zaten küçük. Nereye koyacaksın eşyalarını? Ama buraya koyman daha büyük bir garanti diyorlar. Ben de aslında hem arkadaşlarım dediğine uymak istiyorum hem de kendi zevkime göre yap, e, olanı yapmak istiyorum. Ama e, siz bana akıl verirsiniz arkadaşlar. Hangisini yapayım? Arkadaşlar şurada böyle bir tane aparatı var. Bu aparatla birlikte büyük yapıyoruz. Bu şekilde de böyle işte. Arkadaşlar az önce tanıtmıştım zaten. Şimdi arkadaşlar bunu normal haline çevirip şurada görmüş olduğunuz çamaşır makinesini size anlatmak için hazırlanıyorum. Arkadaşlar kurduğum eskisi gibi. Şimdi bunu yerine bırakıyorum. Ve size çamaşır makinesini hazır anlatmak için alıyorum. Arkadaşlar çamaşır makinesi de böyle için iş yapıyor. Hatta ben oyun oynarken içine böyle çamaşırı koyuyorum ama bir yumruğum bile sığıyor içine. O yüzden benim için çok büyük bir avantaj. Ee, az önceki gibi zaten anlamışsınızdır, görüntüleri ikisinin de aynı. Aynı şeyden almıştım. E, bunun da görüntüleri aynı. İçine sadece çamaşır koyulabiliyor. Bu da plastik arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu da plastik. Şuraları da e, metal bir şey. Neydi bunun adı ya? Böyle işte plastik bir şey. Görünmez gibi. Şimdi arkadaşlar ben bunları, bunları düzgün bir şekilde yerlerine dizip size şurada görmüş olduğunuz küçük malzemeleri göstermek için hazırlanıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi de sizlere eşyalarımı tanıtacağım. İlk olarak hangisiyle başlasam bilemedim ama yani şey tahminime göre şimdi anlatmaya başlayacağım. Arkadaşlar şurada görmüş olduğunuz eşyaların hepsini, hepsini ben yaptım. Yani şu küçük e, sütten başlayın şeye kadar, bu çay paketine kadar hepsini ben yaptım arkadaşlar. Hiç bana yardım eden olmadı. Ben hepsini kendi başıma uğraştım. Kağıtları büktüm, tasarladım, yaptım. Ne bileyim şunu yaptım, bunu yaptım ve hepsini yaptım. Arkadaşlar bu arada şurada gölgem <laughs> gözüküyor. Görüyor musunuz? Merhaba. <laughs> Hadi hazırsınız. İlk herkesin beğendiğiyle başlayalım. Arkadaşlar herkesin beğendiği şu e, tuvalet kağıdı oldu. Gerçekten herkes çok beğendi. Şöyle göstereyim size. Bakın arkadaşlar bunun yapılışı çok kolaydı. Ve hepsinin yapılışını da anlatacağım arkadaşlar. Video ilk başladığında söyleyeyim oldum. Netleş, netleş, netleş. Uf. Arkadaşlar bunu netleştirmek de çok zor. Hı. Arkadaşlar böyle bir pipete tuvalet kağıdını sardım.
Bir pipeti tuvalet kağıdını sardım arkadaşlar. Ondan sonra şey yaptım. Ee, <laughs> sardım tuvalet kağıdında üstünü dört, dörtünü üst üste koydum ve yapıştırdım e, afişle. Bir afiş yardımı lazım zaten. Hazırsınız. İkinci örneğimize geçelim. Arkadaşlar şimdi burada görmüş olduğunuz eşyalar benim. Ariel var arkadaşlar. Hani Ariel yumuş, yumuşak ki oradan örnek alarak içine pamuk koydum. Ariel bir afiş lazım. Kağıdı da böyle dört bir yana e, dört şekilde e, katladım. Ve bu kadar basit. Üstüne de bunu yapıştırdım. Diğer bir örneğimiz pirinç. Diğer bir örneğimiz pirinç arkadaşlar. Ee, diğer bir örneğimiz de pirinç. Arkadaşlar bu da şöyle olacak. Pirinç de içine kağıtlardan küçük küçük böyle e, şey yaptım. Pirinç tanesi olsun diye yaptım. Netleş, netleş. Şöyle. Arkadaşlar görünüyor mu bilmiyorum. Şöyle biraz uzaklaştırayım. Hı, şimdi göründü. Arkadaşlar şu şekilde bir pirinç. İçini açayım göstereyim diye heveslendim, sonra vazgeçtim. İçine de arkadaşlar bunu az önce anlattığım gibi dört şekilde katladım. İçine de kartonlardan büküp iki şekilde büküp şey yaptım işte, çay yaptım. Sürahimin içinde de hatta bir tane şurada var. İçindekini böyle yaptım. Sürahimi şuraya çekeyim. Arkadaşlar bakın bu şekilde yaptım. Şurada kalsın. Şu arkadaşlar yaptı, gösterdiğim malzemeleri en güzellerini en sona bırakıyorum arkadaşlar. Önce arkadaşlar şöyle bir halk süt yaptım. Arkadaşlar bunun şeyi var, hatta kartondan yapıyorlardı. Bir videosu var. Şöyle arkasında da böyle. Bir Doritos cips yaptım. Böyle içine de pamuk koydum görüntüsü şey olsun diye. Bir Doritos cips. Bir havlu yaptım arkadaşlar. Şu neydi bu? Nasıl bir havluydu? İşte yapılışı da vardı bunun da. Arkadaşlar bunu da geçen hafta, geçen gün yaptım. Dünden önceki gün yaptım. Pardon, perşembe günü yaptım. Hatırlıyorum. Netleş. Şu şekilde Blendax. Bunu da çok kolay. Bir pile. K, beyaz kağıdı sardım, üstüne Blendex'i yapıştırıp pipeti de ojeyle maviye boyayıp çok kolay bir Blendax tasarladım. Sonra Colgate diş, Colgate diş macunu yaptım. Arkadaşlar görünüyor mu? Ya hadi. Hı, şu şekilde Colgate diş macunu.
Daha sonra şöyle bir borcam var. Kek yapıyorum içine. Arkadaşlar şunları da benzetemedim. Kaşık çatal diye koydum. Nerede? Şurada. Bunu da bir tabak olarak adlandırdım. Hadi. Şunu da kenara çekeyim. Şimdi arkadaşlar şurada görmüş olduklarınıza geldik. Bir sürü bardak. Bir sürahi. Bir, iki tane tencere ve tencerelerin kapakları. <laughs> Bir televizyon. Şöyle durabiliyor arkadaşlar. Göstereyim. Hadi dursana. Şöyle bir televizyon işte arkadaşım yaptı. Bana vermiş yapıp da. Şimdi arkadaşlar bu e, ha bir şey unuttum. Telefon yaptım. Böyle içine markalı bir telefon. Şöyle. Şimdi bunun içine geldim. Üf, bunu da içine hiç açmamıştım. Arkadaşlar bunun içinde de işte kaşıklar, iki tane tepsi, kalpli bir şey, e, ta, iki tane tavam. Belki iki tavam derken şimdi yanlış söylemeyeyim. İki tavam, kalpli bir tane de kepçem var arkadaşlar. Bir de içinde bıçak falan var. Arkadaşlar e, benim eşyalarım bu kadar. Videomu beğendiyseniz bir like atmayı, e, abone olmayı ve her videoma beğeni atmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Bu videolar için gerçekten çok uğraşıyorum. Ee, siz beğenin diye elimden geleni yapıyorum. Ben iki üç senedir YouTube'dan YouTube'dayım. Ee, tabii ki ben kimsenin şeyine karışmam. Herkesin videoları da güzel. Ben herkesin videosuna sık sık abone olmaya çalışıyorum. Ee, ama siz de benim videoma abone olursanız mutlu olurum. Like de atın ki bu şekilde abonemiz çoğalsın ve like'larımız da çoğalsın ki bir kupa kazanalım, bir şey kazanalım işte. Arkadaşlar benim eşyalarımı beğendiğinizi umuyorum. Bununla eşyalar için de uğraştım. Bir eşyayı, üç eşyayı bir günde, iki eşyayı beş günde. <laughs> Şaka yaptım, şaka. Arkadaşlar videomu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın.